Merhaba.
Merhabalar.
Günün ilk saati.
İlk bombası patladı.
Dinlediğim kadarıyla ses çok da bazen burada net gelmiyor. Senin yaptığın da yanlış.
Ama ben ona orada lanse ettirdim.
Onun yaptığı da yanlış. İkiniz %50-50 haksızsınız. Senin de müsaade almadan kullanman, bir dakika ben konuşayım. Müsaade almadan biz arkadaşımızdan da ben demin biraz önce Hakan'ın tabağından bir portakal dilimi aldım. Ay pardon, alabilir miyim dedim. Misal yani bu bir nezaket icabı ki o kadar yakınım benim. Tabii ki sormak gerekiyor.
Ama ben, burası anlaşılmamış.
Ama ben şimdi anlatayım. Sen cevap ver yani.
Tabii buyurun. Tabii ki buyurun.
O eşarbı sen önce taktın.
Hı hı.
Sen de dedin ki bu
Hayır, ekibe sordum ilk önce ben. Dedim bunun sahibi kim? Zaten gelmiş Öykü Hanım'a da sahibi kim dedim. Biz değiliz dedi. Hani bizden biri değil. Kızlar hani kim diye söylenildi. Daha sonra sahibi çıkmayınca ben de onu şöyle tuttum kendim. Şöyle tutuyordum. Hatta kapının çıkışındaydım. Tutuyordum. O arada Zeynep geldi. Dedi ki o benim. Hediye o bana. Ben de dedim ki tamam çok güzelmiş dedim. Hani takabilir miyim dedim. Tabii tabii takabilirsin dedi. Olay sadece bu. Yani izin aldım.
bir dakika.
Ben
Sen hem takabilirsin diyorsun. Buraya çıkınca da bunu dile getiriyorsun.
ki izin vermemiş olsa onu ben takmazdım. Çok değerli bir şey olmuş olsa da onu bana vermezdi.
Çünkü senin hatta ve hatta hiç takmaman bile lazım aslında. Madem ki senden sana söyledi, sen de takabilirsin dedi. Ebe kızım burada ne gelip anlatıyorsun bunu?
Onun söylediği tavırla takabilirsin deseydim burada gelip anlatmazdım. Benim orada söylemek istediğim tavırla onun onu çıkartması gerekiyordu zaten.
Vallahi şahit yok.
Aynen öyle.
Ki ben burada oje alırken bile hani ki gidiyorum, soruyorum.
Doğru odur tabii ki, müsaade istenir tabii ki.
O da diyor ki mesela bugün oldu, ikinci çekmecede var dedi, alabilirsin. Çok teşekkür ederim dedim. Burada bir arkadaşımın da bir şeye ihtiyacı olduğu zaman hiç şuyunuz var mı diye hani biri soruyor. Ben direkt hani çıkartıp veriyorum. Hani hiç al hadi al bunu tak falan hiç sessiz bir şekilde veriyorum. Çünkü bir insan bir insana bir iyilik yapıyorsa onu bence Göstermeden yapması gerekiyor.
Uzatma bir dakika. Arkadaşlar siz kuliste birbirlerinize tabii ki yardımcı olacaksınız.
Tabii ki.
Biri küpeni, biri yüzüğünü, biri bir çantasını, ayakkabın olmaz, bir şey olmuştur verebilir, o başka şeylerdir.
Her zaman. Her zaman. Tabii ki her zaman.
Tabii ki biz hep birbirimizden, yani öyle olmalı, doğrusu bu.
Tabii ki.
Ama birazcık tabii ki Zeynep'e de şaşırdım. Bilmiyorum, neyse. Sana gelince, ah be anacığım. Elbise, tarçın rengi bir elbise. Bir kere o elbisenin altına o ayakkabı olmaz. O kemer bir tuhaf durmuş. O çanta.
Şöyle geçiş yapmak istedim ama yeşillerle falan.
Beğenmedim. Ya o elbiseyi, o üstündekini başka bir hale getirebilirdin. Üstüne bir mont giyerdin, bir deri böyle kısa bir mont giyerdin. Altına böyle bir postallar falan giyerdin. Boynuna bir şey dolardın. Ha derdim ki,
Yani boğazıma dert oldu, o yüzden dolayamadım.
ay zaten dolasan ne olacak ki bununla böyle? Yani olmamış, çok kötü olmuş. Saçlarınla elbise arada bir kontrast yok, bayılmış ve bordo papuç mu o?
Bordo.
Yani tam bordo değil aslında.
Kemerin rengi.
Geleyim mi?
Kemerin rengi. Yok, gerek yok.
Bordo.
Hı hı.
Damlacığım benim dediğim şekilde eğer bunu yapmış olsaydın, bu elbiseyi öyle değerlendirmiş olsaydın, böyle ay dışarıda giyinmek...
Tamam. Dışarıda giyineceğim zaman yapacağım. Daha sonra yani. Söylediklerinizi şu anda yazıyorum.
Ama sen galiba bir şey bilmiyorsun.
O yüzden.
Çantalarından falan anlıyorum seni, ayakkabılarından. Kombin mi yapamıyorsun?
Ya aslında deniyorum.
Yani ritimde sorunu vardı.
Öykü, bunu gördün mü?
Ritim.
Gördüm. Ağzım açık. Deminden beri ona bakıyorum.
Artık o benim son darbem.
Ama yani
Evet, bu
<laughs>
altın vuruş, evet.
altın vuruş, tamam. Gözlük defteri bu masada kapandı.
Hakan, sineklere de karşı. Hiçbir tarafta sinek girmez.
Gözlük defterini kapattık.
Ya kılıfı bile güzel, baksanıza ya. Ay.
Müthiş.
Kutusu bile güzel ya. İşte bunlar benim giyemediğim elbiseler. Giyemediğim pantolonlar. Giyemediğim bikiniler. Ey Türk halkı. Bunlar benim yapamadıklarım. Ama bunlarla bastırıyorum. Öyle mi? Alın size diyorum.
Al sana mayokini.
E işte diyorum ki ne yapayım?
Al <laughs> bol bas.
Ben de böyle yapıyorum.
Haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Mayo sezonu ne olacak? 3 ay, 2 ay. Ömür boyu.
Bir ömür.
Bir ömür yetmez ki. Tra ra ra ri ra ra ra. Ray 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 ra ra ram.
Yenik düşme, sabrını yitirme. Korkma ölmesin daha çok istedim diye. Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim. Bir hayat yetmez ki bir kıyısından başlasak aşkın bari. Benim gibiler sevmeyi sevenler her derdi çeker de ihanete gelemezler. Kaldırsana başını, yüreğime dokunsana. Ben hazırım her şeye, bak hayat çok kısa. Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim. Bir hayat yetmez ki bir kıyısından başlasak aşkın bari. Ayrılık yorar, ayrılık yakar, ayrılık yıkar derken iz kalır kalbinde. Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim. Bir hayat.
Of be, neredeyim ben ya? Ay neredeyim ya? Allah nur içinde yat Müslüm Gürses.
Amin.
Amin.
Mekanın cennet olsun. Allah'ım o nasıl bir yorum ya? Nasıl bir hançer ya o? Evet, sana geliyorum. Çok kötüsün. Yani kombinini çok kötü yapmışsın.
Yani sana bir not vereceğim, utanıyorum.
Nasıl olabilirdi? Biraz daha,
Anlattı.
Aa, anlattım
Biraz önce bayağı
biraz daha
yavrum, anlattım.
anlattı.
Ay derman kalmadı içimde.
araya müzik girince
Aa, hadi günah bak, moralini bozmuyorum. Ki senin hakkın baba bir 4. Ne yazdım?
Dördün abisi.
6.
teşekkür ederim bu. Sağ olun.
Lütfen
Hoş.
Tamam.
toparlan, pardon Hakan'cığım. Lütfen ama, lütfen.
Sizin için bunu da yapacağım.
Nefis bir basic elbise var üzerinde. Rengi çok güzel, elbise çok güzel. Bu o kadar kolay ki yorumlamak ama sen bu kemeri takıp o ayakkabıyı giyerek senin bunu yorumlayabilecek bir kombin içeriğin olmadığına inanıyorum ben. Bugün üçüncü gün. Arkadaşların dördüncü haftaları, senin üçüncü, dördüncü günün. Hala 4 gündür hiçbir numara yok. Ben düşünüyorum acaba Damla buraya niye geldi? Neden geldi? Çünkü Damla'nın burada olmasını gerektirecek bir şey gösteremedim bana dördüncü gününde.
Size de göstereceğim.
Ne zaman rüyamda göstereceksin herhalde.
Rüyalarda buluşuruz.
Bundan emin olabilirsiniz.
Ya cuma akşamı gidersen galada biri eğleniyor biliyorsun. Cuma akşamı da biri güle güle diyeceğiz.
Bunu başaracağımı biliyorum.
İnşallah yani. Hadi ben de çok kötü bir şey vermeyeyim, 6 ama hakkın bu değil.
Teşekkür ederim.
Triko elbiseler ben beğeniyorum, seviyorum ama bu tarz elbiseler stilettolar altında giyilmez. Bunu böyle daha bohem, retro tarzı ile tamamlayabilirsin. Üzerindeki yere kadar kalın örgüyle kazak, yelek olabilir. Asla kemer takmamalısın. Bol bol kolye, o elbisenin üstüne üstüne kolyeler, toprak tonları, turuncular, turkuazları karışabilirdin. Aynı zamanda botların ya da postal ya da böyle diz üstünde kalın topuk bir çizmeler giyebilirdin. Daha spor yorum yapmalısın. Bu elbiseyle stiletto, çantayla o kemerle asla olmaz. Maalesef olmadı Damlacığım. Ben de 6 veriyorum, ne yapayım?
Olsun. Çok teşekkür ederim.
Mahmut 6 diyor, ben 6 diyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.